Merhaba sevgili izleyiciler. İstanbul Ticaret Üniversitesi İletişim Fakültesi Tim T V stüdyolarına hoş geldiniz. Başlamadan önce oyuncumuz Utku'yu tanıyalım. Utku hoş geldin.
Merhabalar, ben Utku Yılmaz. Medya İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Heyecanlıyım. Bakalım yarışmada neler olacak. İnşallah benim için zor sorular gelmez.
Bakalım. Nasıl hissediyorsun peki burada olmaktan?
Ee, çok mutluyum. Üniversitemiz zaten her türlü imkan sağladığı için e, güzel bir deneyim olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Yarışmanızı da beğeniyorum, izliyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Evet. O zaman başlayabiliriz. Forbes'un iki bin yirmide açıkladığı Mark Zuckerberg'ün bile geçmiş dünyanın en genç milyarderi kimdir? A. Jeff Bezos, B. Kylie Jenner.
Jeff Bezos son kararı.
Peki. Maalesef ki yanlış cevap. Forbes'un iki bin yirmide yayınladığı dergisinde Kylie Jenner'ın en genç dünya milyarderi olduğu gösterildi.
Bence bence ben heyecan yaptım ya.
Biliyor muydun?
Yani süre falan böyle birdenbire olunca yani bilme, bilmem lazımdı aslında ama neyse artık çok üzüldüm ama <laughs> sağlık olsun.
Evet. Olsun, bir dahaki sorulara diyoruz. Önemli olan diğer soruları da yapabilmek, yapabileceğine inanıyoruz. Utku, istersen ikinci sorumuza geçelim.
Tabii.
Tamam. İkinci sorumuz gelsin. Sanayi devriminden sonra ortaya çıkan insan ve toplumu araştıran bilim dalı nedir? A. Psikoloji, B. Sosyoloji.
Şimdi e, sanayi devriminden sonra çıkan diyor bir insan toplumunu araştıran. Yani sosyal sosyoloji de olabilir.
Hı hı.
Psikoloji de sanki hani bir yandan ilgilendiriyor yani. Bu da bir bir çelişkili bir soru oldu.
Evet.
Hani yüzde elli her zaman daha kolay diye düşünüyordum ama şu anda baktığımda hani iki tarafta da yakın cevaplar görüyorum.
Evet.
Ee, biraz düşünmem gerekirse
Hı hı.
ben buna sosyoloji demek istiyorum.
Tamam. Sosyoloji son kararı mı?
Son kararım.
Sosyoloji. Bakıyoruz.
O sonunda.
Tebrik ediyorum seni. İlgin var mı sosyoloji veya psikoloji bilim dallarına?
Teşekkür ediyorum. Ee, sosyolojiye ilgim yok aslında. Bu da üniversiteniz, üniversitemizde gördüğüm derslerden birisi.
Hı hı.
İnşallah sosyolojiyle aram daha iyi olur. Birinci sınıfım zaten.
Umarım. Umarım.
İnşallah güzel şeyler yaşarız.
Tamam.
Ne diyeyim.
Diğer soruya geçelim dilersen.
Tabii.
Diğer soruyu alalım.
Karamazov Kardeşler hangi Rus edebiyatçısının eseridir? A. Maxim Gorki, B. Fyodor Dostoyevski, C. Nikolay Gogol.
Hmm. Şimdi benim için aslında hani zorlu bir soru geldi. Hani edebiyatı takip ederim ama şu andaki eseri hani maalesef ki bilmiyorum denilebilir.
Hı hı.
Çünkü yazarıyla alakalı yakın gelen Dostoyevski var.
Evet. Zaten çok bilindik biliyorsun ki.
Aynen, bilindik kişiler ama e, şu anda hani düşünmem gerekirse Rus edebiyatçısının eseri A, B, C şıklarının hepsinin Rus olduğunu onu da bilmiyorum. Onunla alakalı da bir şey diyemeyeceğim şu anda. Öyle bir düşüncedeyim. Şimdi Karamazov Kardeşler dediğimde hani düşünüyorum şu anda acaba hani bir yerden görmüş müyümdür, bir şey e, tanıklık etmiş miyimdir diye.
Hı hı. Evet. Düşün. Daha vakitin var.
Evet. on, on puanlık bir soruymuş. <laughs> Bence çok zor.
Evet.
Ee, ben buna Dostoyevski demek istiyorum.
Tamam. Dostoyevski. Yiğit seçiyorsun.
Evet, son kararım. Evet.
Tebrik ediyorum seni.
Yine yüzümüz güldü.
Aklında bir yerlerde kalmış demek ki söyledin.
Ee, yani şöyle diyeyim, aslında birazcık mantık yürüterek şey yaptım. Hani mantığın neye dayanıyor derse hiçbir şeye ama ya, mantıkla yaptım.
<laughs>
Rus edebiyatçı Dostoyevski'yi zaten tanıyoruz. O yüzden hani onu demek istedim.
Evet, biliyorum.
Şansım yaver gitti diye.
Evet. Bakalım. O zaman diğer soruyu da alıyorum senin için.
Tabii ki.
Evet Utku, diğer soruya geçmeden önce yirmi beş puanın var toplam. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Hani buralara güzel aslında geldiğimi düşünüyorum. Şu anda bir soru bilemedim zannedersem. Ee, o yüzden iyi gittiğimi düşünüyorum. Bakalım gelecek sorularınızda heyecanlıyım, bekliyorum.
Evet, diğer soruları da seni yormayacağına inanıyorum ve diğer soruya geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Sen de istiyorsan. Tamam. Diğer sorumuzu alalım. Hangisi beyindeki bir bölgeye verilen addır? A. Omurilik sarımsağı, B. Omurilik soğanı, C. Omurilik arpacığı, D. Omurilik turpu. Evet.
Ee, benim için aslında ben ilkokuldayken bu konuları işliyorduk. Yani ilkokul değil aslında bu, ortaokul konusu.
Hı hı.
Ee, ve bildiğim bir konu aslında. Hani iyi ki ders dinlemişim dediğim bir konu. Ee, bu sorunun cevabı, bir düşüneyim tekrardan da heyecandan gitmeyeyim.
<laughs> Tabii düşünebilirsin, vaktim var.
<laughs> Bu sorunun cevabı omurilik soğanı. Son kararım dengeye yarar. Denge bölümüne bakar beyinde. Omurilik soğan diyorum.
Tamam.
Son karar.
Tamam. Evet, Utku B şıkkını seçti. Bakalım doğru mu?
Doğru, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Peki herhangi bir, bir ilgin var mı tıp terimlerine, tıp konusunda?
Ee, tıp terimi olarak değil, ben fen bilgisi olarak hani işlemiştik. E, Oradan bir bilgim kalmıştı.
Hı hı.
Hani çok bir alakanız var mı derseniz yok. Fakat hani aklımda kalan bilgilerle hani genel kültür olarak tutuyorum. Hani beyin olarak da bazı bildiğim bölümleri de var. Ne işe yaradığına dair.
Tebrik ediyorum seni o zaman.
Evet.
İstersen son sorumuza geçelim.
Tabii.
Son sorumuz gelsin. Osmanlı Devleti hangi Türk boyuna mensuptur? A. Bozok, B. Kayı, C. Oğuzlar, D. Kınık, E. Üçoklar.
Evet, beni bekleyen beş şık var. Ee, bu şıklardan e, sosyal bilgiler güzel.
Hı hı. Osmanlı.
Osmanlı Devleti. Hani birçok ders işledik, birçok e, şeye konu konuda geçmiştir. Fakat hani aklımda kalanlardan acaba doğru cevabı bulabilecek miyim bilmiyorum. Çünkü e, şu anda ben iki şık arasındayım. Kayı boy, Kayı'yla Oğuzlar arasındayım. O iki şık arasında düşünüyorum.
Aslında derslerimiz de veriliyor.
Evet, derslerimizden de aşina olduğumuz e, Türk boyları. E, hatta birisi kıyıda oluyor, birisi şeyde. Yani zaten ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için kıyı kesimleri. E, baktığım zaman şu anda bir de böyle çok şey kalıyorsun ya. Burada arada kaldım. Neden? Çünkü hani beş şık acaba hani iki şıkkın arasında da mı olmayabilir? Hani kayı da olmayabilir, Oğuzlar da olmayabilir. Bunu düşünüyorum şu anda. Üç okla mesela duymadığım bir boy.
Hı hı.
Hani bilmiyorum şu anda hani arkadaşlarım bana diyor olabilir bunu nasıl duymadın diye ama hani şu anda öyle düşünüyorum.
Çok bilindik değil, evet.
Kınık dediğimde de cevabın Kınık olmadığını düşünüyorum. Osmanlı Devleti hani geçmedi diye biliyorum.
Hı hı.
Ben o zaman Kayı boyu demek istiyorum ya.
Tamam, son kararım mı?
Son kararım.
Kayı boyu son kararı B şıkkı. Kontrol ediyoruz. Seni tebrik ediyorum Utku.
Doğru cevabı buldum bile.
yetmiş puanla başarılı bir şekilde geçtin bölümümüzden.
Çok mutluyum.
Hislerin nelerdir?
Gerçekten hani çok mutluyum. Bu soruda özellikle hani cevabın yanlış olduğunu bekliyordum. <laughs> Evet demek. Çünkü hani burada beş şık var ve boylar hani hepsi birbirine yakın şeyler.
Evet.
Bir isim geçiyor. O ismi de bulabilmek hani bir tabii ki genel kültürde kalmış. Hani bir de soruyu bilirsiniz ama başka bir şey aklınıza gelir.
Evet.
Değişebilir. Hani bildiğim için çok mutluyum. Sizinle yarışmak bir zevkti benim için.
Ne demek? Bizim için de bir zevkti sen Bizim için de bir zevkti teşrif ettiğin ve buraya geldiğin için.
Programınızı da izliyorum zaten. Teşekkür ederim. Ne demek.
Teşekkür ediyoruz biz de sana.
Diğer yarışmacıları bekliyorum. İnşallah kazanan ben olmak istiyorum.
Umarım. Bakalım. O zaman Utku Yılmaz'ı yetmiş puanla uğurluyoruz. Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi ikinci yarışmacımızla birlikteyiz. Yarışmacımız Tuana ŞENKARDEŞLER. Seni tanıyabilir miyiz biraz Tuana?
Tuana ŞENKARDEŞLER, ben Görsel İletişim Tasarım bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim. Heyecanlıyım şu an. <laughs> Öyle.
Ne düşünüyorsun peki yarışmamız hakkında?
Yarışmamız çok eğlenceli. Ee, umarım çok zor sorular hazırlamamışsınızdır. <laughs> Genel kültürüme güveniyorum diyeyim. Şimdi bir de bilemezsem rezil olmayayım diye çok da bir şey söylemeyeyim. <laughs> Öyle.
Zaten basit, herkesin kolay, bilinebilir sorular olacak.
Hı hı.
İstersen başlayalım sorularımıza. Tamam, gelsin sorularımız. Avrupa'ya İslam'ı yaymak amacıyla İspanya merkezli kurulan İslam Devleti'nin adı nedir? A. Fatimiler, B. Endülüs Emeviler.
<laughs> Birinci sorudan gittim ben, elendim.
Biraz mantık yürütebilirsin istersen.
Hmm. Avrupa'ya İslam'ı yaymak amacıyla İspanya merkezli. B demek istiyorum ya. Endülüs Emeviler.
Tamam. Son kararım mı?
Son kararım.
Peki. B şıkkını seçti. Bakalım B şıkkımız doğru mu? Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nasıl aklına geldi düşündün hemen?
Bilmiyorum, salladım. <laughs>
<laughs>
O kadar.
Yani herhangi bir fikrin yoktu sanırım.
Hiçbir fikrim yok. Ben sayısal çıkışlıyım liseden.
Hı hı.
O yüzden çok tarih şeylerini bilmiyorum böyle. Coğrafya, tarih, edebiyat çok yok bende.
Hı hı.
Öyle biraz salladım. <laughs>
İkinci sorumuz gelsin. Takımlarımızdan Galatasaray UEFA Kupası finalinde kiminle eşleşmiştir? A. Arsenal, B. Liverpool.
Şimdi hiçbir fikrim yok.
Hı hı.
Futbolla ilgilenmiyorum. Çok zor benim için şu an. A diyeceğim sanırım. A Arsenal.
Peki.
Son kararım.
Tamam. Arsenal son kararı. Bakıyoruz doğru mu? Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ee, nasıl düşündün, mantık mı yürüttün?
Bunu da salladım. <laughs> Ben sallayarak devam.
<laughs>
<laughs> Beşte beş yapacağım sallayarak. <laughs> İnanıyorum.
Tebrik ediyorum seni. Ee, dilersen diğer soruya geçebiliriz.
Tamam.
Tamam. Diğer sorumuzu alalım.
Hangisi fizik alanında çalışmalar yapan bir bilim insanıdır? A. Gregor Mendel, B. James Clerk Maxwell, C. Sigmund Freud.
Şimdi e, lisede kimyadan hatırladığım kara- kadarıyla Mendel'in bir şeyleri vardı.
Evet.
O yüzden o mu desem?
Ama fizik alanında diyor. Dikkatini çekmek isterim.
Ay. <laughs> İşler benim için zorlaşıyor. C diyeyim ya.
Sigmund Freud.
Evet. Son kararım.
Tamam. Tamam. Sigmund Freud son kararı. Kontrol ediyoruz, doğru mu? Ee, olsun, olsun.
Olsun. Sağlık olsun.
Evet, evet. Sigmund Freud'un aslında e, psikanalizci olduğundan bir bilgin var mıydı? Yoktu. Diğer isimler zaten tanıdık gelmedi sana.
<laughs>
Tamam. Ee, diğer sorumuza geçebiliriz istersen.
Geçelim.
Tamam. Sorumuz geliyor. İlk realist romanımız olan Araba Sevdası hangi yazarımız tarafından kaleme alınmıştır? A. Sami Paşazade Sezai, B. Memduh Şevket Esendal, C. Recaizade Mahmut Ekrem, D. Namık Kemal.
Az önce de dediğim gibi ben sayısal <laughs> mezunuyum.
Sana sanırım bütün sorularımız bilmediğin yerlerden geldi.
Evet. Şimdi
Hani ufak bir çalım belki hatırlıyorsundur. Bilgilerini tekrar pekiştirmeni isterim.
bir onu şey yapmaya çalışıyorum şu an.
Hatırlatan illaki vardır sana. Kolay eleyebilmen için.
Çok Namık Kemal gibi geliyor bir beynimin altından. <laughs> Hislerime güvenip Namık Kemal demek istiyorum.
Peki.
<laughs> Son kararım diyeyim.
Tamam.
D, son kararım.
D şıkkı Namık Kemal dedi. Kontrol ediyoruz, doğru mu?
Hayır. Yanlış. <laughs> Galiba yanlış. C.
Maalesef yanlış. Aslında çok bilinen bir eser ve ilk realist roman.
Evet, şimdi aklıma geldi. C oldu.
Olsun, sağlık olsun diyoruz. O zaman sen de hazırsan son sorumuz gelsin.
Gelsin.
Tamam, son sorumuzu alalım. Gezilerini Seyahatname adlı eserinde toplayan Türk gezgin kimdir? A. İbni Rüşd, B. Gazali, C. Evliya Çelebi, D. Ka- Katip Çelebi, E. Ali Kuşçu. Sana da bugün hep edebiyattan, tarihten geldi.
Evet.
<laughs> Sayısalcıyım olmanı demene rağmen.
Hiç bilmediğim konular.
Aslında bu da çok herkesin bildiği, bilindik bir eser.
Evliya Çelebi geziyordu diye biliyorum. Seyahatname yapmıştır muhtemelen.
Evet.
O kadar gezmiş. Ben olsam yapardım yani. <laughs> C diyeyim, Evliya Çelebi.
Tamam.
Son kararım.
Tamam. Evliya Çelebi son kararı. Bakıyoruz doğru mu? Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Evet Tuana, şu an e, kırk puanım var. Biraz hislerini, düşüncelerini alabilir miyiz?
Ben daha düşük yaparım diye bekliyordum. kırk puan şu an benim için gayet iyi.
Evet.
Birinci olmasam da ikinci olurum herhalde.
Evet.
<laughs> Zaten üç yarışmacımız var sanırım.
Bir de gariptir ki hislerine güvenerek seçtin.
Evet.
Ve birkaç tane şık da doğru çıktı.
Doğru çıktı.
Evet. Hislerine güveniyorsun sanırım.
E, sorulardan yana şansım yaver gitmedi. Hislerimden yana gitti diyelim. <laughs> Öyle.
Bakalım kaçıncı olacaksın.
Bakalım. <laughs> Tamam.
Seni uğurluyoruz o zaman. Teşekkür ediyoruz burada bulunduğun için.
Ben de teşekkür ederim.
Bir diğer yarışmacımız Efecan Or'la devam ediyoruz. Merhaba Efecan.
Merhaba, benim adım Efe Can Or. Medya İletişim birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, bu bölümü isteyerek seçmiştim. Şu anda burada olduğum için çok mutluyum.
Hı hı.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet.
Onlar çıktı ama zaten.
Yarışma hakkında herhangi bir düşüncen var mı?
Daha önce izledim.
İzledin mi? Evet.
Şu anda zaten deneyimlerimle az önceki soruların çoğu bende var biliyordum. Bakalım bana ne gelecek?
Bakalım.
Bakalım, merak ediyorum şu an.
Herkesin düşündüğü çıkmıyor maalesef ki ama umarım sana kolay bilebildiğin sorular çıkar.
Bakalım ne gelecek ama. İnşallah.
Başarılar diliyorum. İstersen başlayalım.
Başlayalım.
Tamam. İlk sorumuzu alalım. Sporda elini becerikli bir biçimde kullanabilen kimse hangisinin sözlük tanımıdır? A. İpek eli, B. Kadife eli.
B. Kadife elli son kararım.
Tamam. B. Kadife eli son kararı kontrol ediyoruz. Tebrik ediyorum seni. Ee, nasıl bildin acaba?
Sporla aram iyidir.
Hı hı.
Spor terimleriyle de aram iyi. Oradan zaten biliyorum.
Tebrik ediyorum başarıların devamını. İstersen ikinci soruya geçebiliriz.
Geçelim.
Tamam. İkinci sorumuz gelsin. Manisa hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır? A. Ege bölgesi, B. İç Anadolu bölgesi.
Ege bölgesi son kararım.
Tamam. Ege bölgesi son kararı kontrol ediyoruz.
Tebrik ediyorum seni. Ee, Manisa'ya daha önce hiç gittin mi? Bir bilgin var mı?
Manisa'ya daha önce gittim. Amcamlar orada oturuyor.
Hı hı.
Oradan biliyorum ben de.
Sen nereliydin?
Ben Ağrılıyım.
Evet, ne güzel.
Doğu.
Ne güzel bilmemiz. Ee, istersen diğer soruya geçebiliriz.
Geçelim.
Tamam. Diğer sorumuz gelsin. Sabahattin Ali'nin kaleme aldığı Kürk Mantolu Madonna eserinin kahramanları hangileridir? A. Ömer Macide, B. Raif Efendi Maria Puder, C. Yusuf Muazzez. Edebiyatla aram iyi demiştin.
Edebiyatla aram iyi de yani bu yazarlarla ilgili pek bir bilgim yok. Daha çok edebi akımlarla aram daha iyi ama.
Hı hı. Dünya edebiyatıyla daha ilgilisin anladığım kadarıyla.
Evet. Sabahattin Ali, Kürk Mantolu Madonna.
Evet. Cumhuriyet edebiyatımızın önemli eserlerinden.
B demek istiyorum ya.
Emin misin?
Eminim B olsun.
Tamam. B. Raif Efendi Maria Puder son kararı. Kontrol ediyoruz. Tebrik ediyorum seni. Ee, nasıl düşündün de şey oldu?
Ya Kürk e, Madonna dediği için bir yabancı ismi olur diye düşündüm oradan.
Yani mantık yürüttün aslında.
<laughs> Mantık yürüttüm.
Evet, tamam. İstersen diğer soruya geçebiliriz.
Geçelim.
Tamam. Diğer sorumuz gelsin. En son vizyona giren ve gişe rekoru kırıp bir milyar üç yüz milyon dolar kazanç elde edilen film hangisidir? A. Barbie, B. Oppenheimer, C. Galaksinin Koruyucuları, D. Süper Mario Kardeşler.
Şimdi Barbie ile Oppenheimer arasındayım.
Hı hı.
Ama Barbie daha çok sevilmişti galiba. Daha çok izlenmişti.
Evet, son zamanlarda çok patlayan filmlerden oldu.
Barbie demek istiyorum ben.
Tamam. Emin misin?
Eminim.
A. Barbie şıkkı. Kontrol ediyoruz, doğru mu? Tebrik ediyorum seni. Ee, peki gittin mi?
Yok, Barbie'ye gitmedim.
Oppenheimer?
Oppenheimer'a gittim.
Ee, ne düşündün peki gittiğinde?
Senaryo çok güzel yazılmış.
Evet.
Oyunculuklarla beraber.
Evet. Sanırsam önemli bir fizikçinin biyografisinden oluşmuştu.
Çok güzel bir iş ortaya çıkmış. Evet, öyle olmalı. Uzun zaman oldu zaten.
Evet.
İlk vizyona çıktığı gün gitmiştim hatta. Şu an heyecandan biraz unutmuş olabilirim.
Olsun peki. Dilersen diğer sorumuza geçebiliriz.
<laughs> Geçelim.
Son sorumuzu alalım.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz ifadelerini kullanan ikonik ünlü kimdir? A. Mustafa Sandal, B. Seda Sayan, C. Tarkan, D. Serdar Ortaç, E. Gülben Ergen. Aslında bu tüm Türkiye'nin gündemine oturmuş bir ifade. Belki hatırlarsın, bilirsin.
Hatırlamıyorum ama magazin takip etmiyorum.
Magazin takip ediyorsan.
Ama düşününce Mustafa Sandal, Tarkan bunlar bunu söyleyeceğini düşünmüyorum yani.
Evet.
Daha çok sanki Serdar Ortaç böyle bir şey söylemiştir ama Serdar Ortaç diyeyim ben.
Tamam. Son kararı mı?
Son kararım.
Serdar Ortaç son kararı kontrol ediyoruz. Yanlış bildin. Cevap E şıkkı Gülben Ergen'di.
Sağlık olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Seni elli puanla uğurluyoruz. Evet sevgili izleyiciler, yetmiş puanla birincimiz Utku'yu tebrik ediyoruz. Bir dahaki yarışmalarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.